Yan yana nöbet tutmuşuz. Kederde, sevinçte birlik olmuşuz. Ülkemde kardeşlik, dostluk sürmeli. Halkımız kan değil, barış görmeli. Atamdan emanet bu güzel vatan. Hem sensin hem benim onu yaşatan. Hoşgörü, sevgimiz bizi biz yapan. Halkımız gerçeği artık görmeli. Türk Kürdü, Kürt Türk'ü kardeş bilmeli. Asırlar boyunca hep dost kalmışız. Siz bizden, biz sizden gelin almışız. Tarihte beraber destan yazmışız. Türk Kürt'le, Kürt Türk'le gurur duymalı. Ay yıldız altında mutlu olmalı. Bizlersek vatanın gerçek sahibi. Hiçbir dost dostunun olmaz rakibi. Anlamsız savaşın yoktur galibi. Ülkemde kardeşlik, dostluk sürmeli. Halkımız kan değil, barış görmeli.